Alacak için şirket ortağına da haciz işlemi yürütmeden şüpheli ticari alacak karşılığı ayıramıyorsunuz. Ciro edilmek suretiyle gelen senetler ticari hayatta çok fazla karşımıza çıkıyor bu. Özellikle mal alım satımı yapan işletmelerde müşterimiz çoğu zaman bize bir başka müşterisinin çekini ciro etmek suretiyle bize veriyor. Dolayısıyla burada cirantaya da gitmeden, yani borcun asıl alacaklısına da gitmeden asıl müşterimizle birlikte şüpheli ticari alacak karşılığı ayıramıyoruz. Kefalete bağlı alacaklarda yine kefile gitmeden şüpheli ticari alacak karşılığı ayıramıyoruz. İştiraklerden olan alacağımız söz konusu ise iştiraklerimizden olan alacaklar için de şüpheli ticari alacak karşılığı ayırabiliyoruz. Hatır senetleri bir ticari muamele neticesinde alınmış bir senet olmadığı için şüpheli ticari alacak karşılığı ayırmamız söz konusu değil. Değersiz alacaklar, yargı kararına veya kanıt verici bir vesikaya göre tahsiline imkan olmayan alacaklardır. Değersiz alacağın şartları nelerdir? Alacak bilanço veya işletme hesabı esasına göre defter tutan ticari veya zirai kazançla iştigal eden işletmelere ait olmalıdır. Alacak ticari işle veya işletmeyle ilgili olmalıdır. Aslında bu yönüyle şüpheli ticari alacak karşılıkları için aynı hükümleri içeriyor. Alacağın tahsili kazai bir hükme veya kanaat verici bir vesikaya göre imkansız hale gelmelidir. Bu hüküm nedir ve vesikalar nelerdir? İlerleyen slaytlarımızda belirteceğiz. Alacak ticari veya zirai kazancın elde edilmesi veya devam ettirilmesiyle ilgili olmalıdır. Yani hasılat olarak defterlerimizde yer almış olması gerekir. Kanaat verici vesikalar nelerdir? Değersiz alacak karşılığı ayrılabilmesi için, bir alacağın değersiz alacak olarak değerlendirilebilmesi için kanıt verici vesikalar, borçlunun herhangi bir mal varlığı bırakmadan ölüm hali veya gayiplik hali, mahkemece belirlenmiş mahkeme kararına istinaden gayiplik hali olması söz konusu olması durumunda bu kanaat verici vesika olarak değerlendiriliyor. Borçlunun yurt dışına kaçması ve haciz edilebilecek, yurt içinde haciz edilebilecek herhangi bir varlığının bulunmaması. Alacaktan vazgeçme söz konusu olabiliyor. Tarafların anlaşmasıyla veya konkordato ilan etmekle. Dolayısıyla alacaktan vazgeçilmesi durumunda mahkeme tutanakları yine kanaat verici vesika olarak değerlendiriliyor. Borçlunun adresinin tespit edilememesi, saptanamaması nedeniyle icra takibat dosyasının neticelendirilmemesi hali, alacaktan vazgeçildiğine dair konkordato anlaşması, borçlunun ülkeyi dönmemek üzere terk ettiğini belirleyen gazeteler ve bunu doğrulayan resmi makam belgeleri, borçlunun dolandırıcılıktan mahkum olması hali ve herhangi bir mal varlığının bulunmaması halinde, Ticaret Mahkemesi'nce borçlu hakkında verilmiş ve ilgili masada tasfiyeye tutulmuş bulunan iflas kararına ilişkin belgeler Kanıt, kanaat verici vesikalar olarak karşımıza çıkmakta. Aciz vesikası. Aciz vesikasına bağlanmış olması bir alacağın değersiz alacak olduğu anlamına gelmiyor değerli meslektaşlarım. Aslında aciz vesikasıyla birlikte alacağı tescil ediyorsunuz siz. Ve alacaklı açısından da bir avantajı var. Şöyle bir avantaj, en azından zaman aşımı süresi duruyor. Daha doğrusu 20 yıllık bir zaman aşımı süresi, ek bir zaman aşımı süresi kazanılmış oluyor. Aciz vesikasına ilişkin alacak ortadan kalkmış olmuyor. Aciz vesikasına bağlanmış alacağı halin ortadan kalkması halinde alacaklı her hal ve şartta mahkeme kanalıyla takibata geçebiliyor. <clears throat> Semeresizlik belgesi yine değersiz alacak kabul edilmesinde bir gösterge değil. Semeresizlik belgesi borçlunun bilinen tüm adreslerine yapılan icra işlemlerinin sonuçsuz kalması ve borçlunun haciz yapılacak başkaca bir adresinin tespit edilememesi hali. Dolayısıyla bu halin ortadan kalkması durumunda siz alacağınızı takibata tekrar başlayabilirsiniz. Bu anlamda da bunun herhangi bir şekilde bizim değersiz alacak olarak, alacağın değersiz olarak alacak olarak değerlendirmemizde önüne geçiyor. Değersiz alacaklarda özellikle konular nelerdir? Bir alacağın her şeyden önce değersiz alacak olarak değerlendirilebilmesi için bütün hukuki yolların tıkanmış olması ve tükenmiş olması gerekiyor. Değersiz alacak, değersiz alacak hale geldiği ve bu durumun ortaya çıktığı dönemde doğrudan gider yazmak suretiyle kayıtlara intikal ettirilmiş olması gerekiyor. Değersiz alacak herhangi bir şekilde daha sonraki dönemlerde tahsil edilmesi durumunda da o dönemde aynen bizim şüpheli alacak, ticari alacaklarda konusu kalmayan karşılıklarda yaptığımız gibi konusu kalmayan karşılık geliri olarak gelir hesaplarına intikal ettirmemiz gerekiyor. Bilanço esasına göre defter tutan işletmeler değersiz hale gelen alacaklarının değersiz hale geldikleri yıl mukayyet değerleriyle zarara geçirecekler. İşletme hesabına göre defter tutan mükellefler ise işletme hesabına göre tuttukları defterin gider kısmına gider yazmak suretiyle değersiz alacağı gider yazacaklar. KDV içeren değersiz alacaklarda KDV de değersiz alacak olarak kabul ediliyor. Aynı mantık şeydeki, şüpheli ticari alacaklardaki. Özel sağlık kuruluşlarında özel bir durum var. Maliye Bakanlığı'nın bu yönde görüşü var. Hastane işletmesi mükellefleriniz varsa ve SGK'ya anlaşmalı olarak hizmet veriyorsa dönem dönem karşımıza çıkıyor. SGK faturalar üzerinden indirim yapıyor. Bir kısım faturanın belli bir kısmını, belli bir bedeli kabul etmiyor. Dolayısıyla kabul etmediği kısmı düşerek bir bedel ödüyor bize. İşte o düştüğü kısmı değersiz alacak olarak kabul ediyor Maliye Bakanlığı.
Serbest meslek defterlerinde de geçerli.
Serbest meslekte değil. Değil. Vazgeçilen alacaklar Vergi Usulü Kanunu 324. maddesinde hüküm bulmuştur. Konkordato veya sulh yoluyla taraflar anlaşarak alacaklı borcunu alacağının bir kısmından vazgeçmesi söz konusu olabiliyor. Bu konkordato olması durumunda zaten mahkeme kararıyla karara bağlanıyor. Herhangi bir problem yok. Ancak tarafların anlaşması suretiyle de olabiliyor. Vazgeçilen alacak aslında borçlu için bir gelir unsuru. Borçlu kendi kayıtlarında gelir olarak yazması gerekiyor bunu. Alacaklı için ise kanıt verici vesikaya bağlanması suretiyle değersiz alacak haline dönüşüyor. Dolayısıyla burada Maliye Bakanlığı diyor ki eğer sen borçlu olarak vazgeçilen bir alacak söz konusuysa bu Vergi Usulü Kanunu 324. maddesinde belirlenen hükümler çerçevesinde bir değersiz vazgeçilen alacak söz konusuysa sen bunu gelir yazma defterlerinde diyor. Bunun pasifinde özel bir hesabı al. Bu özel fonlar hesabı olabilir 549. Orada 3 yıl süreyle beklet. Daha sonra eğer bunu itfa edemiyorsan kar hesabına naklet. Bunun da daha basit ifadeyle açıklaması şu. 3 yıllık bir süre tanıyor size. Eğer aciz halindeyseniz, zaten borcunuzu ödemiyorsanız zarar eden bir işletmesiniz. Zarar eden bir işletme bunu gelir yazmak suretiyle bir de üzerine %20 vergi ödemesi gerekiyor. Gelir yazdığı değer üzerinden. Dolayısıyla devlet diyor ki sana sen 3 yıl boyunca bunu pasifte özel bir hesapta tut. O 3 yıl içerisinde elde ettiğin, katlandığın zarar varsa o zararlarından bu tutarı mahsup ederek gel. Eğer 3 yıl sonunda hala bir bakiye görünüyorsa bu hesabın içerisinde bunu da gelir yazmak suretiyle kapat diyor. Burada özellikle bir husus var. O da şu. Biraz evvel de belirttiğim gibi konkordatoda çok problem yok. Çünkü neticede mahkeme kararına bağlanmış oluyor. Ancak tarafların sulh yoluyla anlaşması halinde bu tarafların sözlü anlaşmasına da bağlı olabilir. Yazılı bir anlaşma da olabilir. Ancak biz şunu öneriyoruz. Mutlak surette yazılı bir anlaşma ve noter huzurunda imzalanmış bir anlaşma olmasını öneriyoruz. Alacak ve borç senetleri reeskontu. İktisadi işletmelerin aktifinde pasifinde yer alan senede bağlanmış alacak ve borçlarının dönem sonlarında reeskonta tabi tutulması vergi usulü kanunu hükümleri çerçevesinde mümkün.
Reeskonta tabi tutabilmek için reeskont işleminin şartları alacak veya borcun senede bağlanmış olması gerekiyor. Alacak ve borçlar biraz evvel de belirttiğim gibi mukayyet değerleriyle değerleniyor. Bunu itibari değerine taşıyabilmek de ancak reeskont işlemiyle oluyor. Dolayısıyla reeskont işlemini yapabilmemiz için borcun veya alacağın senede bağlanmış olması gerekiyor. Senedin vade içermesi gerekiyor. Senedin değerleme günü itibariyle vadesinin gelmemiş olması gerekiyor. Vadesi geçmiş, takdir edersiniz vadesi geçmiş bir senet veya çekin reeskontu da olmayacaktır. Veya vadesi değerleme günü olan bir reeskontun senedin reeskontu olmayacaktır. Senedin mutlak suretle bilançoda yer alması gerekiyor. Kazancın ve kazancın elde edilmesine yönelik olması gerekiyor. Reeskont hesabı iç iskonto formülüyle hesaplanıyor. Bildiğiniz gibi üniversitelerde de birçoğumuz finansman derslerinde gördük. Basit formülüyle ANT bölü 360 formülüyle hesaplıyoruz. Merkez Bankası Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu reeskont ve avans işlemlerinde kullanılan, uygulanacak faiz oranını